Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Freddy beş gecede Freddy üç oynuyoruz. Arkadaşlar ben üçüncü geceye geldim, o yüzden sıkıntı olabilir. Oynamıştım çünkü dediğim gibi. Karakterlerin ismini öğrendim. Chica, Bonnie, bir de Freddy var. Bir de Foxy diye bir e, köpek var. Telefonu buradan kapattım. Burada müzik box var. Bunu ayarlamamız gerek. Arkadaşlar burada balon balon çocuk var, bir de Mangle. Bakın burada. Bir şey geldi. Bir şey geldi. Arkadaşlar bu Foxy. Buradaki. Arkadaşlar benim bir tane büyük arkadaşım var, o mesaj atıyor. Mesaj atan kişi benim ilk arkadaşım. Mallar duruyor orada. Lan bu ne lan? Eski Ferdi. Fox geldi. Arkadaşlar Freddy birin devamını mı çekeyim yoksa Freddy ikiden devam mı edeyim? Bu geceyi bayağı bir bitirmeye çalışacağım ben. Gitti. Ve o mal çocuğun sesi geliyor. Mal çocuk burada olmalı. Ve gitmiş. Birazdan bizi ifşalayacak. Arkadaşlar Koran'ı ifşaladım bu arada, izleyebilirsiniz. Geldi. Köpek. Tavşan. Tavşan yok. Şaşırttı bugün de bizi. Müzik box'u açabiliriz. Tavşan yok. Köpek de yok. Oo, bu ne ya? Bu arada ben bunu bilmiyorum. Hiç karşıma gelmedi. O da mı tavşan? Freddy birdeki tavşanın bozulmuş hali olmalı. Ay civciv. Ferdi geldi mi? Ferdi orada duruyor.
Civciv orada duruyor. Yerine köpek geldi. Tilki mi o ya? Ben şimdi köpek diyeyim. Öyle bir şeye benziyor çünkü. Gitti. Arkadaşlar civciv şuraya gelince e, zaten direkt ölüyoruz. Onu kaçırmamız gerek. Aa, arkadaşlar bu arada bunun gitmesini beklemeliyiz. Dolduramadım ama. Heh, tamam çocuk gitti. Arkadaşlar çocuk bütün e, şey canavarları çağırıyor. O canavarlar da bizi öldürüyor. Yani çocuk en zor. Küçücük insanın yaptığı şeylere bakın. Freddy geldi değil mi? Freddy var. Freddy. Hiçbiri yok. Biraz dolduralım şunu. Bak şimdi oraya dokunacağım, açılmayacak. Aa, açıldı. Bak. Freddy veya o şey tilki ve bozulmuş tavşan. Tilki. Ben buna tilki diyeyim şimdi. Çünkü tilkiye benziyor. Köpeğe benziyor işte. Köpeğe de benziyor. Şey geldi, tavşan geldi. Hadi lan. Gitti. İki dakikalık şunu dolduralım. Maske önemli bu arada. Sizi Freddy sanıyor, sanıyorlar, gidiyorlar. Maskeye bastım. Oy! Korktum ya. Abi bu ne? Gittik değil mi? Aa gitmedik. Bu ne lan? Dev gibi. Freddy. O da Freddy. Ne oluyor lan? Bu ne? Arkadaşlar bunlar ne?
Mal ya. Onu dolduramadım. Öleceğim. Hayır. Allah senin. Lan çekil. Anam. Allah. İkisi de iki tane civciv gelmiş. İki civciv de orada var. Gördünüz değil mi? O iki civciv de orada. Gerçi beşe kadar altıya kadar gelmiştim. Arkadaşlar Custom Night yapacağım. Custom Night'tan sonra bitirelim. Hepsini yirmiledim. Balon boy olmasın. Mangle olmasın. Sevmiyorum. Tamam. Golden Freddy ne işe yarıyor ya? Golden Freddy hiç çıkmıyor arkadaşlar. Golden Freddy bir işe yaramıyor. Ne oluyor lan? Lan! Dur bir ya. Başlamadık ya. Ne oluyor? Başlamadık. Oha ama ya. Bu ne oğlum? Direkt Freddy geldi. Anam. Freddy git. Bir tane daha custom night yapalım. Freddy. Arkadaşlar, arkadaşlar bir tane daha custom night yaptım. Şimdi bitiririz. Bak şimdi. Başla. Allah. Freddy gel. O ne? O ne? Neyse arkadaşlar bu kadar olsun. Ee, üçü birazdan çekerim. Hatta şimdi çekerim. Neyse hadi sağlıcakla kalın. Görüşürüz.